İlişkileri şifalandırmak ne demektir? Evdeki bereketi arttırmanın yöntemleri nelerdir? Yaşam danışmanı TUĞÇE Işınsu hayatınıza yön verecek açıklamalarıyla şimdi her şey dahilde.
Şimdi çok önemli şeyler konuşacağız. Gerçekten çok da faydalı şeyler konuşacağız. İnanıyorum ki size de faydalı olacak şeyler.
Evet.
TUĞÇE Işınsu Mucizeli Çağırmak diye bir kitap yazmış ve bu kitabın içerisinde çok faydalı şeyler var.
Evet, şimdi zaten kendisine bir sürü soru da soracağız. Dilerseniz alkışlarla davet edelim. Yaşam danışmanı TUĞÇE Işınsu geliyor.
Alkışlar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız
Sağ
Biz iyiyiz
görüşmeyeli?
olun siz.
vallahi görüşmeyeli. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, nasıl olsun? Her şey çok güzel.
Yine güzel enerjiler getirdiniz gelirken.
Evet, her şey güzel olacak diyoruz, öyle temenni ediyoruz. Bir tek dün işte Öner Bey çok güzel anlat programımızda şu retrolardan dolayı biraz gerildik.
Aynen. Evet ya, evet.
Onun dışında her şey iyiye doğru gidiyor diye temenni ediyoruz ama bu zamanlarda da insanlar o hani olmazlardan dolayı, negatiflerden dolayı, sıkışan enerjilerden dolayı o kadar güzel yaşam dersleri alıyor ki ne kadar sabırlı, güçlü olduğumuzu aslında biraz da kötü şeyler olduğunda da iyi anlıyoruz.
Hı hı.
O yüzden şükrediyoruz derslere de.
Her türlü duruma değil mi? Peki bu yüksek enerjiyi, motivasyonumuzu hayatımızın her alanında böyle bize gerekli ama biz de tabii ki her daim enerjimizi yüksek tutamayız.
Evet. Evet.
Ama mesela neler yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman ben kendi adıma affetmek, şükretmek, teşekkür etmek, bunlar gerçekten çok önemli ama bunu her zaman başaramıyoruz gibime geliyor değil mi?
Evet. Aslında bu dönüşüm dediğimiz şey bilinç altında başlayan bir konu. Hani diyoruz ya birçok şey istiyoruz, kişisel gelişim yöntemlerini belki deniyoruz, bazı enerji çalışmaları yapıyoruz.
Tabii.
O zaman sonuç neden tam olarak istediğimiz gibi olmuyor?
Olmuyor diyoruz.
Mesela kısmetim hala kapalı veya işe giremiyorum veya çok istediğim bir şeyi çok denememe rağmen hayatıma çekemiyorum. Bunun açıklaması bilinç altımızdaki, yani bilinç dışı, bilincinde olmadığımız her şey aslında bazı kayıt ve kodlarla ilgili. Bugün bahsedeceğimiz bu bereket sorunu veya ilişkilerdeki sorunlar, neden tekrar tekrar aldatılıyorum, neden evlenemiyorum veya her girdiğim yerde patronum bana kötü davranıyor veya çok çalışıp az kazanıyorumun cevabı benim inanç sistemimle alakalı aslında. Ruhsal hafızamızda, bilinçaltı, bilinç dışımızda kayıtlar var. Bunlar bizim kodlarımız.
Temizlemek mi lazım onları? Nasıl temizleyeceğiz?
Evet, bunlar mesela nereden geliyor ve nasıl temizleyeceğiz? Aileden geçen enerji mirası mesela. Benim büyük büyük babaannem, işte dedem, kıtlık içinde yaşayan, savaşta mücadele veren, her şeyin azına kanaat getirmiş insanlarsa bazen oradan enerji kodları bana geliyor ve bende kodlanıyor.
Hı hı. Ve küçüklükten yaşadığımız minik minik travmalar büyüdüğümüzde karşımıza çıkabiliyor.
Bu bir. Evet. Tabii özellikle çocukluk 0-6 yaş, 0-14 yaş var. Bunun dışında doğum anında Carl Jung'un teorisine göre her insan doğarken bütün insanlığın yaşamış olduğu kayıtlardan, kolektif bilinç ve bilinçaltından bazı kayıtlarla dünyaya geliyor. Mesela 1940'larda yaşanan bir cinayet veya eski çağlarda yaşanan yokluklar.
İntihar eden bir kişi. Bütün ortak bilgi havuzundan biz doğarken bazı kodlarla doğuyoruz. Ve bunların bazılarını kaderimiz zannediyoruz.
Allah Allah.
90'lı yıllara kadar insanlar bunlara boyun eğiyor, katlanıyordu. Şimdi artık sorgulama çağında olduğumuz için 2000'li yıllarda bunlar artık katlanmıyoruz. Ana kader planına tabii ki hepimiz inanıyoruz ama kaderin dışında değiştirilebilir olan kısımlar devreye girince bunu bizler yapıyoruz. Bu nasıl yapılıyor?
Neler düşüyor bize bu durumda?
Evet. Şimdi öncelikle geçmiş yaşam kayıtlarına ulaşmak için bazı teknikler var günümüzde. Bunların en geçerli olanı mesela regresyon, geriye dönme tekniği. Özel meditatif bir teknikle, bunun için hipnoz da artık gerekmiyor. O kayıtlara ulaşıyorsunuz. Bunların hangileri olduğunu buluyor, kendiniz de görüyorsunuz.
Kişi uyuyor mu peki o sırada?
Aslında uyumuyor.
Yarı uyuyor mu?
Meditatif, yarım trans tekniği deniyor buna.
Ha, haline geliyor.
Evet.
Mesela Alişan'ın gelme ihtimali var mı sizce? Hiç sizce o tip var mı Alişan'da?
Alişan'ı bekliyoruz mutlaka çalışmaları.
Alişan'ın yani meditatif bir alana girecek bir tip var mı sence? Bakar mısın?
Beni bugüne kadar sadece bir kişi böyle bir hipnotize etti.
Allah Allah.
Rahmetli Savaş Ay'ın programında, A Takım programında bir hanımefendi, şimdi ismi aklıma gelmiyor.
Evet. Evet. Evet.
Beni şeye götürdü, geçmişe götürdü. Yani götürdü mü, ben mi gördüm, rüya mı gördüm, ne oldu?
Tamam, o arada bir yerdesin. Doğru bir nokta orası. Neler yaşadın? Neler hissettin?
Ben şey böyle şey oldu hani.
Neler gördün?
Kayıtları gördünüz mü?
Evet.
Evet.
Ben kayıt değil, şey gördüm geçmişe dair sanki
Ne gördün?
Evet, anıları yani.
ben değilim o adam da
Evet. Evet.
Tamam.
bir asker olduğumu gördüm. Ama 14-15 yaşında hani o Kurtuluş Savaşı'nda küçük çocuklar hep savaştı ya. Bütün şehitlerimiz hep küçüktür o dönemde. İşte Sakarya'ya giden, böyle trenle giden bir asker olarak gördüm ve savaşta öldüğümü gördüm. Ama şu an mesela hatırlamıyorum. Ama onu gördüm.
Evet.
Valla belki de ne bileyim o ara
Enteresan.
Evet.
öyle bir kitap mı okudum ya da o ara öyle bir şey mi yaşadık?
Şimdi bu işte demin anlattığım konu.
Film izledik.
Mesela İslamiyet'te reenkarnasyona inanılmıyor. Şirk olarak kabul ediliyor.
Yok zaten tabii ki.
O yüzden bu kayıtlar işte demin anlattığım doğum anında kolektif bilinç ve bilinçaltından bazı kayıtlar çekiyoruz. Bazıları filmden geçiyor, bazıları kitaptan geçiyor.
Kesin işte filmden geçti.
Bu kayıtlar evet yerleştiği zaman bize, sonrasında biz bunlarla yönetiliyoruz. Fakat bunun bilinç seviyesindeyken farkında değiliz. Bu yaptığımız bilinçaltı dönüşümü, ruhsal hafıza, regresyon çalışmalarında bu kayıtları buluyoruz. Kişi bunları kabule geçiyor, bu anları serbest bırakıyor ve artık çaba göstermeden bereketiyle ilgili, ilişkileriyle ilgili neleri hayatına çekmek istiyorsa bunu elde edebiliyor. Günümüzdeki en geçerli teknikler zaten hep bilinçaltı dönüşümü ve regresyon, geçmiş yaşam şifası.
Yani bir ilişkinin doğru düzgün gitmemesinin nedeni bilinçaltı olabilir.
Evet, bilinçaltı ile ilgili.
İlişki hiç olmamasının nedeni bilinçaltı olabilir.
Kesinlikle. Yani kişinin şunu kabul etmesi lazım. Mesela bugün bahsettiğimiz konu ilişkilerimizi nasıl şifalandıracağız? İki tane durum var zaten. Ya bir sizde olduğu gibi hani kronik yalnızlıklar. İkincisi bir ilişkim var, daha iyi gidebilir. Neden düzelmiyor? Bunun sebebi evet hep problem.
Hep problemli ilişki yaşıyor.
Mesela şiddet gören hanımlarla bazen çalışmalar yapıyoruz. Çok iyi bir hanım, çok düzgün, belki iyi eğitimli. 10 sene önce evlenmiş, şiddet görmüş. İkinci eşinden yine şiddet görmüş. Bugün bir sevgilisi var, yine şiddet görüyor.
Aa.
Aa.
Bu evet, bu tekrar eden sorunlar Bizim kendimizle ilgili. Bizdeki bir değersizlik veya o ilk yaşadığı olayı fazlaca kayıt yapıyor, kodluyor veya buna mı layık olduğunu düşünüyor. Onun mutlaka bulunması lazım. Mesela hani böyle erkekleri suçlayan bir kadın kitlesi var ya, artık bütün erkekler aldatıyor, hepsi çok eşli diye.
Hı hı.
O hep o tarz erkeklere denk geliyor. Çünkü mesela tabii tamamen
Denk gelmesinin bir sebebi var
Çekiyor işte.
kendisiyle alakalı.
yani.
Şimdi bilinçaltının şöyle bir özelliği var. İnsanları hayatımıza çekiyor ve itiyor. Mesela diyelim ki ben sizin çok basit bir örnekle açıklayayım. Programımıza konuk olmak istiyorum. İşte Çağla'yla benim bilinçaltım, Çağla'nın bilinçaltıyla irtibat kurabilecek güçte. Bilinçaltı bunu yapabiliyor. Telepatik mesaj gönderiyorum. İşte Çağla beni düşünsün, bana yoğunlaşsın diye. Hakikaten de diyelim ki 3 gün sonra beni arıyorsun ve diyorsun ki Tuğçe programa gelsin ya da mesaj çekiyorsun. Bunu yapabiliyoruz.
Dur dur, bu güzel bir şey. Çok ilgimi çekti bu.
<laughs> Tamam,
Ben mesela
Bak ya.
süper.
bilinçaltımdan birisine beni düşünsün diye şey yapabilir miyim?
Tabii telepatik mesaj gönderme yöntemi.
Ay öyle biri varsa yollarsın o düşünceyi.
Tabii.
Ha?
Var mı öyle birisi?
Kaç kişi var öyle böyle bir bilinçaltından ben atayım. Kim gelirse çekeyim yani. <laughs>
Hayır sanki balık tutuyor ya. Böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına?
Nasıl onu mu düşünmek lazım?
Olta elinde.
Nasıl böyle?
Evet, telepatik mesaj gönderme.
Atayım çekeyim.
Şimdi ilişki şifalandırmasını konuşacağız ya bugün, biliyorsunuz birçok insan ayrı.
Evet konuşalım konuşalım. Evet.
Yani mesaj çekemiyor, belki uzun zamandır irtibatları yok, acı çekiyor ve o insana mevcut ilişkisini toparlamak istiyorsa yapabileceği tek bir yöntem var.
Acı çekiyor bir de yani.
O da telepatik bağ kurmak ve telepatik mesaj göndermek.
Allah Allah, bak çok iyi.
Böyle bir şey yapılabiliyor. Bizim danışanlarımız sağ olsunlar çok meraklılar buna. Bunun için ilk evvela şunu yapılması lazım. Bu ilişkiden önce neler yaşadıysam ilişkiler anlamında hepsini kabule geçeceğim. Onlara teşekkür edeceğim. O ilişkilerden yaşam derslerini alacağım ve o ilişkilerle aramda geliştirmiş olduğum bütün eterik kordonları sevgiyle keseceğim. Yani şu an birini aramak istiyorsanız önce eski ilişkilerle aranızdaki kordon bağlarını kesmiş olmanız gerekiyor ki oradaki negatifler beni hala etkilemesin.
Eski evet. Tabii. Onunla beraber gelmesin.
Evet.
Mesela şöyle bir şey oluyor bazen bana. Sana da oluyor mu bilmiyorum. Birini düşününce, birinden konuşunca çok uzun zaman önce görmediğim biri de olabilir.
Evet.
Böyle bir gün sonra ya seni arıyor ya sana mesaj atıyor ya da bir yerde görüyorum.
Evet.
Evet. O şey bu aslında.
Evet, telepatik bağ kurma dediğimiz şey bu zaten. Bunu bazen farkında olmadan çokça yapıyoruz. Bazen de bilinçli yapabiliyoruz.
Allah Allah.
Yani biz bunu çalışmalarımızda bilinçli yapıyoruz.
Peki bu sorunlu ilişkilerde yani nasıl bir şey göndermeliyiz? İlişkimizi şifalandıracağımızı mı söylemeliyiz?
Şimdi ilişkide, şimdi hanım diyelim ki geri dönmesini istiyor adamın veya aramasını istiyor.
Ha, geri dönmesini istiyorsunuz mesela ayrıldınız.
Evet.
Var mı Gizem öyle bir şey? Geri dönmesini istediğin birisi? Ay surata bak var ya. Bo, öyle bir dedi.
Herhangi biri işte şu anda bizi izleyen
Evet. Mutlaka vardır. Kadın erkek
evet,
Evet.
bunu yaşayan.
Evet.
kavga etmişler, geri dönmesini istiyor.
Şimdi ilk evvela ilişkiyle ilgili ilk yaşandığı günden o ana kadar ki bütün olumsuz kayıtları tek tek bulup, mesela kavga anı veya hakaret etti veya o gün beni aramadı veya başka bir kızla mesajlaştı. O anları tek tek bulup kayıt olarak öncelikle bir şifalandırması lazım. O sahneyi gözünün önüne getirecek, onun yerine pozitif bir sahneyi koyacak ilk evvela.
Getirecek. Ama mesela aldatıldı yani. Şimdi onu nasıl pozitif yerine ne koyabilir?
Orada şunu yapması gerekiyor. Şimdi bu avunmak gibi değil aslında. Aldatıldıysam, terk edildiysem veya bana kötü davranılıyorsa Bu yine benimle ilgili bir şey. Bu benim başıma geldiyse ilişkide mutlaka benim de alacağım bir yaşam dersi var. O insanı hala o olaya rağmen istiyorsam o olayın da ben enerji yasasına göre sorumluluğunu almak durumundayım. Çünkü o sorumluluğu almazsam ilişkide zaten düzelme olmayacaktır. Yani affetme yasası, şükür, bu insan benim ruh eşimse o bana hangi yaşam dersini vermeye çalışıyor, bu çok önemli. Bir de ilişkilerde genel olarak yanılgı şu, mevcut ilişkiyi düzeltmek için bunu söylüyorum. Kişiyi değiştirme çabası var. Yani Türk kadında bu çok var özellikle. Oysa ki o erkek değişmeyecektir. Sen değişirsen enerji olarak ama onun bütün davranışları değişecektir.
Değiştirebilirsin, doğru.
Sözle ikna etmeye çalışılarak bu işler çok olmuyor. Yani erkekler zaten
Nasıl bir enerji haline girmemiz gerekiyor peki?
kendim mutlaka serbest bırakacağım. O olayı direnmeyeceğim ve kabule geçeceğim. Bir de onu neden yaşadığımı bulacağım. Bir ilişkiyi düzeltmek için bir sorun yaşandıysa onun neden yaşandığını bulursanız enerji olarak onu serbest bıraktıktan sonra aynı konu tekrar etmez.
Etmem. Mesela bu biraz önce bahsettiğiniz şiddet olayını üzerine konuşabiliriz. Şiddet gören bir bayan var mesela diye düşünüyorum.
Değersizlikle çok alakalı olabiliyor.
Ve kendini değersiz hissediyor. Hani ben...
Evet, bazen de şöyle hikayeler oluyor. Çok var aslında bunlar başarı öyküleri. Hanımefendi çok büyük şiddet görüyor. Alıyor 5 çocuğunu da ayrılıyor gidiyor.
Evet.
Sonra oradan muhteşem bir yaşam kuruyor. Belki sıfırdan başlıyor. Çok büyük bir iş kadını oluyor ve diyor ki eğer oradaki o olayı yaşamasaydım, o çöküşü ve şiddeti, bu kadar güçlü bir kadın olduğumu bilemeyecektim.
Evet.
Kötü gibi görünen iyi olaylar aslında.
Her şerden bir hayır çıkar mı?
Tamam ama bu güzel bir hikaye ama bir de bunların takıntılı olanı var.
Hepsi yaşam dersi. Evet.
Şiddet gördüğü adamı hala sevmeye devam eden veya hala ona...
Bunlar evet sevgi değil aslında. Kişinin değersizliği ve mutlaka bu insanların evet terapi alıyor olması, dönüşüm alıyor olması gerekiyor.
Bu sevgili bu ne bu? Bu bir hastalık herhalde değil mi? Maalesef. Değil mi?
Öyle bir sevgi türü yok. Sürekli şiddet görüyorum, o insanı hala istiyorum.
Yok.
Bunlar bağımlılık. Birine bağlı olmakla bağımlı olmak çok farklı şeyler ve kişilerin bunları tabii ki ayırt edebiliyor olması lazım.
Evet, farklı şeyler.
Yanlış ilişkileri bırakmakla ilgili de bu kadar çok korkmuyor olmamız lazım. Çünkü yanlış biri gittiğinde kesin olarak kader planında olan ruh eşim kimse zaten hayatıma o gelecek. O zaman iyi bir şey bitmiş olması.
Evet.
Genelde danışanlar hep mevcut ilişkimi şifalandır diye geliyor ama biz de onları hep hani bir regresyon yapalım, bir dönüş de ruh eşin kimse onu hayatına çektiği aslında söylüyoruz.
Ruh eşimizi
Çünkü doğrusu
Bu tabii bir şey diyeceğim.
hayatı...
Bu tabii bir anda olacak bir şey değil, değil mi?
tabii ki, tabii,
Tabii ki yani bu
Ya tabii ki değil.
evet.
belki aylarca sürecek bir şey bu herhalde.
Biz genelde tek seansta da belirli bir yol kat ediyoruz ama bazı kişilerin kayıtları çoksa, mesela sen orada bir anı gördün ya o girmiş olduğun çalışmada, ama 3 anı varsa, 10 anı varsa evet tek tek hepsinin belki de şifalandırılması gerekebiliyor.
Bende çok çok kayıt var bende.
Herkesin bir ruh eşi var mı gerçekten?
Evet var ama ruh eşi her zaman eşimiz, yani evleneceğimiz kişi olmayabilir.
Ama kimisi buluyor anlamına gelmeyebilir veya her zaman bulabileceğimiz anlamına geliyor mu?
Gelmez. Mutlaka karşınıza gelecek.
Mutlaka bir yerde karşımıza çıkıyor mu?
Evet.
Peki onun ruh eşimiz olup olmadığını nereden anlıyoruz?
Telepatik bağlantılar, ilk gördüğünüz andaki enerjiler.
Ve yıllardır tanıyormuşsun hissi.
Evet, büyük bir dönüm noktasıyla hayatınıza giriyor olması, o insandan öğrenecekleriniz, diğer ilişkilerde olmayan bir takım enerjilerin olması ve altını çiziyorum çok kısa sürmemesi. Çünkü hanımlar geliyor şöyle diyorlar, ruh eşim olduğuna çok inanıyorum, bu adama beni barıştır.
Peki nerede adam? 8 aydır aramıyor. Yani böyle birisi değil ruh
Aa.
Bu ruh eşi değil yani.
eşi. Bu ruh eşi değil, böyle bir insan değil ruh eşimiz.
Peki yani Alişan'ın ruh eşi olduğunu düşünüyor musun?
Evet, bence şöyle. Bence Alişan kendisi çok güvenilir bir insan olduğu için en az kendi kadar güvenilir bir hanımla ruh eşi olabilir.
Evet. Evet.
Şimdi bu müşkül pesentlik, ben hani daha önce programda söylemiştim.
Evet, evet, evet.
Beyazıt Öztürk'te var, Özcan Deniz'de var. Bu seçicilik enerjisi aslında. Kendiyle aynı frekansta biri olmalı. Ama daha önce de söylemiştim, 2017'den önce evlilik görünmüyor.
Evet maşallah böyle bir bağladınız beni.
Söylemiştim orada.
Bunu kaç yıl önce söylemişti. Kurudu kaldı çocuk, bekliyoruz yani.
Yani ama 2017'den sonra yani astrolojik haritada öyle göründü.
Niye öyle?
Allah bilir tabii ki ama öyle bir öngörüm var.
Peki İnşallah.
İnşallah hayırlısı olur.
Olsun, 2017'de bence güzel bir zaman yani.
Bir şey kalmadı canım. Tabii ancak.
Aa. Ay, dua etsen 2030 demedi.
Peki Tarkan nasıl evlendi? Tarkan nasıl evlendi?
Tarkan artık son kararını vermişti, iç dünyasında kesindi. Bir de bence sen birazcık daha ince eleyip sık dokuyan birisin <laughs> Tarkan'a göre.
Tabii ki inceliyoruz.
Yani
Sık dokumasak da inceliyoruz. <laughs> Tabii ama sonuçta şimdi anladın mı?
Her şeyi yapıyorsun bence. Ama artık bir yerden sonra da yani o kadar dokuma iyi, faydalı olmayabilir yani.
Hayır yani sonuçta bütün ömrünü geçireceğin birisi
Peki şeyi anlamadım.
evet, çok önemli.
olacağı için.
Ruh eşim dediğiniz insanla illa evleneceksiniz değil de olmayabilir de olduğu zaman mutlak mutluluk olur mu?
Evet. Evlilik olmayabilir. Evet. Sürmeyebilir. Şimdi ruh eşi bazen hayatımıza geliyor.
Niye? Ama ruh eşi.
Büyük bir altın dokunuş yapıyor. Benim bütün hayatımı değiştiriyor. Veya onunla bir kazada tanışıyorum. Veya ondan sonra ben mesela çok materyalist birisiyken belki çok manevi bir insana dönüşüyorum. Benim hayatımda büyük bir izi var. Ama o yaşam dersinden sonra belki benim yalnızlık, kendi gücümü görmek, başka birisinden negatif bir ilişki sayesinde bir darbe almamla ilgili bir yaşam programım varsa o zaman ruh eşim benim hayatımdan gitmesi gerekebilir. Bir de bazı kişiler hiç değişmez. Mesela ben 20 yaşlarda çok farklı biriydim. Şimdi 30 yaşlarda çok farklı biri. Eğer ben o zamanki ruh eşimle o zaman evlenseydim çok büyük ihtimalle ayrılacaktım. Evet. Mesela ben değişkenlik gösteren birisiyim. O yüzden tek bir ruh eşi yok.
Herkes öyle ama.
Evet, tek bir ruh eşi yok.
Peki ruh eşi arkadaşımız da olabilir mi?
O ruh ikize, ikiz ruhlar.
O zaman biz mesela biz kesin evet olabiliriz.
Mesela siz ruh ikizi olabilirsiniz. İyi partner, birbiriyle enerji olarak tamamlıyor. İşte kader sizi bir araya getiriyor, yıllarca iyi işler yapıyorsunuz. Evet, ikiz ruhlar denilen bir durum burada olabilir. Ruh ikiziyle ruh eşi farklı şeyler ama.
Farklı şeyler.
Evet.
Peki şeye gelmek istiyorum, bu ego sorununa ilişkilerde. <laughs> Sadece ilişkilerde değil aslında, kişisel olarak her ayrı alanda problem yaşatan şey ego.
Evet. Her alanda. Evet. Evet. Evet.
Nasıl kurtulabiliriz?
Aslında herkesin mücadele ettiği konu da bu gerçekte.
Kesinlikle her şey buna çıkıyor.
Evet, şimdi ego bir süre sonrasında insanların üzerinde baskı yarattığı gibi sizin de üzerinizde yaratacak aslında. Ne kadar mütevazı olursanız o kadar çok tekamül göstereceğinizi fark ediyor olmanız lazım. Şimdi ego aslında eşittir korku. İki tane enerji var zaten. Biri sevgi, biri korku. Egosu yüksek olan insanlar aslında iç dünyalarında, ruhsal derinliklerinde korkan.
Neyden korkan?
Aslında kaybetmekten korkan, gelecekten korkan ve kendisini onaylamayan bireyler aslında.
Evet, kaybolmaktan daha doğrusu.
O sebepten dolayı egolu bir kişi gördüğünüzde onun iç dünyasında bazı eksiklikleri, boşlukları olduğunu biliyor olmanız lazım.
Yani daha çok problemli insanlar ama daha fazla egolu oluyor.
Egosu, evet. Ama egonun bir kısmı yükselirken, büyük işler yaparken, farklı konularda cesaret gerekirken lazım. Ama bir kısmı. O çok fazlalaştığında evet çok baltalayıcı olabiliyor gerçekten de.
Nasıl kurtulacağız peki? Nasıl kendimizi bu anlamda eğiteceğiz?
İşte bu tekamül yolunda bence bu arınma programları, kabule geçişler, şükürler, enerjiler, birazdan anlatacağım bir takım ritüeller.
Ama egolu olan adam ben egoluyum demez ki zaten. Onun karşısındaki onu şey yapması lazım, tedavi etmesi lazım.
Egolu olduğunu düşünür.
Evet.
Ama canım sen zaten böyle bir tedaviye başladıysan karşındaki hani kişi zaten bilir kişi mutlaka sana egodan dolayı bu sorunları yaşıyorsunuz, bunu tedavi edelim mutlaka diyecektir.
İşte onu diyorum işte.
Evet.
İnsan kendi kendine ben çok egoluyum demez herhalde.
Yine de kabul eder mi? Yine de kabul eder mi?
Bazıları kabul etmiyor.
Ama kötü bir şey değil ki yani bir de ayrıca.
Zaten şöyle de oluyor. Danışanlar ikiye ayrılıyor.
Olabilir.
Bazıları hani dediğin gibi bir süre sonrasında o durumunu kabul etmeyip yarıda bırakıyor. O seanslara devam etmek istemiyor. Çünkü değişime hazır değil. Çok büyük bir şey bırakacak ya. Belki de sahip olduğu en büyük şey o egosu.
Evet, evet.
Onu bırakacak ya. O onun dostu gibi yıllardır o sorunla yaşamış.
Kaçıyor.
Onu hayatındaki kemikleştirdiği bir yere koymuş. Oysa onu bırakırken evet çok zorlanabiliyor. Bazı insanlar kabul ediyor ve bu yolda değişmeye niyet ediyor. Bazı insanlar o sorunlarla yaşamayı tercih ediyor. Ona alışmış çünkü.
Hı hı. Ve o halde o sorunlu halde yaşamaya devam ediyor yani.
Hanımlar,
Evet.
Seçiyor bunu.
sorusu olan var mı Tuğçe Hanım'a? İşte kocam şöyle böyle değişmesini istiyorum, ne yapmam lazım? Bilinçaltımı mı keseyim? Efendim.
Herkes kocasından memnun olduğuna göre ben diğer soruma geçebilirim.
Hiç yok mu soru? Maşallah.
Evdeki bereketi arttırmanın efendim yöntemleri nelerdir?
Evet.
Evde bereket arttırmak ne demektir?
Şimdi Türk toplumunda kıtlığa kanaat etmek gibi bir konu var. Sanki böyle azla yetindiğimizde, çok para harcamadığımızda daha iyi bir durumda olacağız.
Hı hı.
Hani paranın fazlası kötüdür, adamı bozar gibi kayıtlar var. Bir yandan da Türk toplumundaki insanlar çok zengin olmayı da istiyorlar.
Bozulmuş adamlar var ama para fazlasıyla.
Evet. Var, kesinlikle var.
Tabii.
Onlardan örnek alarak zaten. Şimdi bu bereket dediğimiz şey aslında çok çalışarak, sokaklarda işler arayarak, sürekli toplantı yapıp bir takım insanlarla görüşmeler yaparak elde edilen bir şey değil. Bu da demin anlattığım o bilinçaltı kayıtlarıyla ilgili. Eğer sizin bilinçaltınız mesela 1 milyar doları çok yakın bir şekilde, çok yakın bir zamanda, çok kolay bir yöntemle hayatınıza çekeceğine inanıyorsa, istiyorsa değil inanıyorsa bunu hayatına çekecektir.
Allah Allah.
Evet, bilinçaltının böyle bir özelliği ama bilinci kastetmiyorum, bilinçaltı. O yüzden biz bu uyandığımız an uyku öncesi alfa frekans zamanlarındaki kodlamalar, olumlamalar, o görsel imgeler ve teknikleri çok fazla kullanıyoruz. Çünkü bir şeyi, bereketi, parayı hayatınıza çekmeniz için onu bilinçaltınızın onaylamış olması gerekiyor.
Evet.
Yani layık değilim, bu kadar çok para beni bozar, ben bunu yapamam dersek, evet o inanç varsa olmuyor.
Ya da nasılsa benim olmaz, sahip olamam nasılsa. Evet, olmuyor.
Şimdi dünyadaki büyük zenginlere bakın. Dünya yöneten büyük zenginler, milyar dolarları olan iş adamları veya starlar.
Evet.
Bunların hiçbirisi tutup 50-60 yaşından sonra bu paraya kavuşmuyor.
Bu insanlar daha çok genç yaşlarda, dikkat ederseniz 30'lu yaşlarda bu paraları elde etmiş oluyorlar. Bu çok uzun bir mesafe değil hayat zamanı olarak baktığınız. O zaman nasıl oluyor? Onu kendisine layık görüyor. O kayıtlara sahip ve bilinçaltını doğru kullanıyor. Zaten bugün dünyada bu kadar başarılı olan star iş adamı, yönetici veya siyasetçilere baktığınızda mutlaka bilerek veya bilmeyerek bilinçaltı gücü ile o etkiyi hayatına almış. Şimdi evlere döndüğümüzde hanımlar pratik hayatta neler yapabilirler?
Neler?
Böyle ufak ufak önerilerde.
Süper olur.
Şimdi bu dönemde artık hani yaza da doğru gelirken herkesin balkonunda, balkonu yoksa mutfağında bir maydanoz veya fesleğen yetiştirmeye başlaması evin enerjisini birden olumlu yönde etkilemeye başlayacaktır.
Dikkat dikkat.
Duydunuz mu? Balkonda maydanoz ya da fesleğen yetiştirmeye başlamak lazım.
Bunları deneyebiliriz. Aynı zamanda bu fesleğenimizi yetiştirirken toprağın dibine güzel bir kuvars kristali veya ametist taşı satın alıp onu sol avucumda tutup en güzel olumlamalarımı, bereket kodlarımı yapıp toprak enerjisinin dibine, saksının ortasına doğru koyarsam o eve çok daha da güzel bir bereket enerjisini yayacaktır.
Yayılır. O bu biraz o şey kokuyla yayılan bir şey, değil mi?
Evet. Tabii tabii, kokusu da var. Evet, boldosim geliyor.
Hmm.
Şu anda doğru bir zaman yetiştirmeye başlayabilirler. Şimdi bir tane kaya tuzu ritüelimiz var. Her zaman %100 etkili. Benim çok güvendiğim, bütün hayatım boyunca çalıştı diyebileceğim çok basit ama çok etkili bir metot.
Hmm.
Bunu ister yatak odamda yapabilirim sadece, istemiyorsam evin her odasında yapabilirim.
Ay çok merak.
Birçok kez de anlattım. Cam veya kristal bir çorba kasesi ebadında bir kasem var. İçine 2 çorba kaşığı kaya tuzu koyuyorum. Gerçek kaya tuzu. Sonra üzerini suyla dolduruyorum. Kasenin ağzında 2 santim boşluk var. Bunu uyuduğum odaya veya evin her odasındaki enerjiyi düzenleyeceksem her odaya koyuyorum. 15-20 gün veya benim enerjime bağlı olarak daha uzun süre sonrasında bu tuzlar kasenin üstüne çıkacak. Çıktığı zaman evin bütün enerjisi dengelenmiş olacak. Bunları sevgiyle muslukta yıkıyorum. Siz de burada yapabilirsiniz. Şeyiniz de var.
Hemen.
Mutfakta
Hemen.
Harika. Bunu burada yapalım. Stüdyoda yapalım.
Anında. Kaya tuzu var mıydı Gizemciğim?
vardır.
Kaya tuzu hemen yapalım canım.
<laughs> Adaçayı yağıyla 2 çorba kaşığı yeterli.
Ne kadar dediniz? İki çorba kaşığı üstüne su.
Üzerine su koyuyorum.
Üstünde birazcık boşluk kalacak. Evet.
Adaçayı yağıyla evimi güzelce tütsülüyorum.
Tütülü.
Adaçayı aslında biraz böyle devam eden bir ritüel. 7 gece üst üste yaparsanız çok daha güzel bir sonuç olacak. İster çubuk şeklinde adaçayı kullanın, ister adaçayı yağıyla buhur olarak da yapabilirsiniz.
Öyle mi? Hmm.
Altına tea light koyup yağına da yapabilirsiniz.
Adaçayını böyle yakıyorsun, böyle o dumanıyla böyle pıs dolaştırıyorsun bütün evi.
Evet, evde geziyorsun değil mi?
Ben yapmıştım bunu.
Evet. Şimdi evin bereket merkezi aslında mutfak. Burada da mutfak olduğu için böyle açık mutfak aslında stüdyoyu da bereket anlamında çok şifalandırıyor.
Dur yarın yapalım bunu.
Enerjisini arındırıyor. Burada bir bereket kavanozu yaratmak isterseniz, hanımlar da evlerinde yapmak isterlerse 7 tane taneli gıda, işte fasulye, mısır, arpa ne istiyorsam 7 tane burada da var diye biliyorum.
Hı hı.
Onları cam kavanoza koyuyorum. Dileklerimi mavi bir kalemle kağıda yazıyorum.
Niçin mavi?
Mavi bolluk, bereket, yaşam enerjisi çünkü. Mesela yeşil şifalandırmadır, kırmızı hızdır, sarı hızlandırmadır. Mavi burada en soft, en pozitif, en barışçı renk olduğu için, bereketli de simgelediği için mavi kalemle yazıyorum.
Hı hı.
Bunu rulo yapıyorum. Bereket kavanozumun içine koyabilirim. Evdeki kişi sayısına bağlı olarak tarçın çubuklarını da koyabilirim. Diyelim ki sizin evde 3 kişi var. 3 tane tarçın çubuğunu da bunun içine koyabilirim. Şimdi yine evlerde, ofislerde çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Eve yeni taşındığınızda aslında bakmanız gereken bir konu ama artık hali hazırda taşınıldıysa şu anda da yapılabilir. Enerjisel mekan temizliği. Şimdi evlere hanımlar geliyor, temizlik yapıyor veya hanımefendi evin sahibi kendi yapıyor. Ama o evi sildiğinizde sadece bu enerji dönüşmüş olmuyor. Bir de enerji olarak dönüştürmek var. Mesela çok kavga edilen evler, çok tartışma olan evler. Mesela bizim aslında kötülüğümüzü isteyen bir akrabamız evimizde çok fazla gelip gitmiş, negatif enerjisini bırakmış gibi hallerde enerjisel mekan temizliği yapılması lazım.
Bırakmış. Kıskanan, kötü gözle bakan komşular da dahil yani buna.
Evet, çörek otu yakabilirsiniz, tuz yakabilirsiniz tavada.
Hı hı.
Defne yaprağı olur mu? Defne yaprağı.
Ne olur mu? Defne yaprağı, evet, onunla ilgili bir çalışma da vardı. Şimdi birazdan onu söyleyeceğim.
Niye defne yaprağı mı yakasın geldi?
Biliyor musun? Bizim evde defne yaprağı yakmışlardı.
Defne yaprağı, evet, işe yarar.
Hmm.
Mutlaka güçlü dualar okuyacağız. Felak, Nas, Ayetel Kürsi, Bakara Suresi, Kafirun Suresi, bunları okuyacağız. Esma-ül Hüsna'lardan destek alacağız. Bir de ellerimizde özel bir enerji var. Biz doğuştan her insan aslında parapsikolojik güçlerle, spiritüel güçlerle geliyoruz. Sonra bunları hayatın akışı içinde unutuyoruz.
Evet.
Elimde özel bir şifa var. İki elimi birbirine sürtüp açtığımda o elimdeki enerjiye olumlamalarımı, arınma dualarımı söyleyip duvarlarda elimi gezdirerek yerlerde ve köşelerde kendi evimi enerji olarak kendim de temizleyebilirim.
Çok güzel.
Mesela kavganın en çok yaşandığı yer, diyelim ki yatak odasındaki bir sofa, bir koltuk. Oraları mutlaka arındırmam lazım. Halıları biraz çekiştirmem lazım. Bu yastıkları biraz şöyle itmem gerekiyor. Koltuğu bir santim değiştireceğim. Yastıklara vuracağım. Koltuklara, minderlere vuracağım.
Şöyle bir kendine getireceksin herkesi.
Evde tabii her yeri birazcık oynatacaksınız ve enerjiyi mutlaka değiştireceksiniz.
Vay be.
Harikasın ya. Çok teşekkür ediyoruz Tuğçe'cim.
Son bir şey daha varsa onu da söyleyelim.
Eski kullanılmayan her şeyi atıyoruz.
Varsa
Kullanmadığınız şeyleri bağışlayabilirsiniz. Eski olan şeyler eskiliği, eski kötü günlerimizi çağrıştırdığı için. Bir de terlik ritüelim var. Hanımlar terliklerini giyiyorlar ayaklarına. Herkesin evinde şu anda var. Ayak terliğinin altına kurşun kalemle istemediği şeyleri yazıyor.
Aa.
Ayağını halıda yerde sürtüyor. O yazılar çıktıktan sonra sevgiyle o olumsuzlukları bırakıyor. Sonra da şu boyun boşluğunun altında akupunktur noktama 40 kere şu şekilde Vuruyorum ve kendimi arındırıyorum.
Ne diyorum?
Hiçbir şey. O arındırma ritüelimi zaten yaptım.
Hiçbir şey demiyorum. Ha.
Özel şu akupunktur noktama da vurarak detoks yapıyorum.
Ondan sonra.
Çok kısa bir yağ tarifi var. Hemen 2 dakika söyleyebiliyor muyum?
Hemen yönetmenime soruyorum. Çok kısa bir tarifimiz var.
Hemen alalım.
Minnacık. Evet, alalım.
Evet, 3 damla lavanta yağı, 2 damla gül yağı, 1 damla limon yağı, 1 damla portakal yağı. Bununla tütsü yaparsanız evin bereket enerjisi artacaktır.
Bir
Ay bu çok güzel.
Yine
Bunu alayım ben şimdi.
daha söyleyelim onu. 3 damla lavanta.
3 damla lavanta, 2 damla gül yağı, 1 damla limon yağı, 1 damla portakal yağı. Hepsini karıştırıyorum, buhurunu yapıyorum. Demin Alişan'ın söylemiş olduğu defne yapraklarını da cam kasenin içine tahta, hurma çekirdeği, top karabiber, resimler, evdeki insanların resimleri, karanfil ve akik taşıyla birlikte koyarsanız, evin merkezine bırakırsanız yine bereket enerjisini artırarak çoğaltıyor.
Harika.
Çok teşekkürler.
Ben de çok
Çok teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık.
teşekkür ederim. Çok
Tuğçe Hanım'a veda edeceğiz ama biz reklamlardan sonra ustamızın yanına gideceğiz. Nazım Usta'nın yanına. Bütün yemekleri yaptı, sıra tatmakta.
En güzel zaman.